Kayıt. Kayıt.
Biz Hasan'la sudan geldik.
Bugün 1 Temmuz.
1 Temmuz, evet, 1 Temmuz.
Evet, düşündüm ama.
Yeni ayın başlangıcı. 1 Temmuz Cuma.
Köye 10 gün kaldı. Köye 10 gün kaldı.
Baba 11 gün kaldı.
Saat 13
Ay 12 gün.
54.
13.54.
40 dakikadır sudayız. 13 değil baba.
13 mü lan?
15, 15.
13 olur mu? 3 3 saat 3.
15.
Saat 3 gibi itibariyle Florida sahillerindeyiz. İstanbul Florida burası. Hüseyin Bey'in deyişiyle.
Hüseyin kilot da giymiş anne.
Oğlum şapşik falan mısın sen?
O adam öyle oğlum. O adamın prensipleri var. Kilosuz asla üst kıyafet giymiyor adamla.
Prensiplerine tükürürüm. Mayonun içine kilot giyilmez. Bir daha giy.
He, mayonun içinde kilot olmaz.
Bilerek giymedim, fark etmemiş.
Evet. Şimdi
Cips yiyeceğiz.
He, kurşun bulduk biz.
ilk deniz.
Kurşun bulduk.
İlk deniz.
Evet, 1 Temmuz.
1 Temmuz
Yine 2000
Cuma 2022'nin ilk denizi. 12 gün sonra da köye gideceğiz. O kurşuna getir bakayım mı?
Baba sen.
Ben size bir kurşun dökeyim o kurşunla ya.
köyde.
Kurşun mu bilmiyorum.
Köyde dökelim.
Ben de bilmiyorum kurşun olduğunu.
Hüseyin, yorumların ne Florida sahillerinden?
Taşa be. Kurşun mu taş mı bu?
Çok iyi.
Baba bu kurşun mu taş mı?
Babana göster. Kurşun değil tabii ki.
Plastik oğlum bu. Allah sizin iyiliğinizi versin.
Kurşun şey olur oğlum. Demir olur.
Çok ağır olur. Bir de kurşun çok ağır olur. Çok ağır bir madendir kurşun. Plastik hayat.
Ne plastiği baba ya?
Allah'ın plastik, Allah'ını seversen ya. Pis şeyi. Evet.
Cips yemeye geldik.
Şimdi de cipsimizi yiyeceğiz.
Evet, canlanalım.
Hayır.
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 Menekşe'nin açılışı bugün.
Evet, bugüne kısmet.
Geçen sene 10 Temmuz'da açmışız. Bu sene 1 Temmuz'da. Demek ki 10 gün daha erken ısındı havalar.
Evet, Haziran serindi gelemedik.
Şimdi köye gidilecek. Köyden sonra da tekrar denize geliriz.
İnşallah.
Bensiz.
Sen de tabii ki mayon alacağım.
Florida, İstanbul Florida sahillerinden.
Baba Florida, Florida.
Florya değil, Florida.
Evet. Asla karıştırmıyoruz.
Anne cipsler nerede ya?
Oradan gelmediyse ben de bir şey bilmiyorum bu Florya'nın. Florida'dan gelmediyse ben de bir şey bilmiyorum.
Evet.
Baba köyün dağlarını yapmaya çalışıyorum.
Hı. Evet, köyümüzü de özledik. Gideceğiz inşallah. Şimdi de cips, gazoz.
Babaannemde kurşun yok mu ya? Babaannemden alın, çalın işte.
Evet.
Afiyet olsun.
Şimdilik hoşça kalın.
Bu kadar.
Kurşun dökmek ne ki?